Arkadaşımla birlikte Free Fire oynuyoruz. Bir V S atacağız. Bugün bugün V S atıyoruz. Bekleyin arkadaşlar.
Tamam, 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 tamam hallettik be ya. Sen iyi misin?
Evet, yanımda arkadaşım var. Şu an oyuna girdik.
Ne vuruyorsun çocuğa? Baba beni azarlama artık ya. Beni azarlama yeter ne olur. Sev beni ya. Annem gibi ne olur beni sev. Ya ben senin oğlunum. Oğlunum ya. Sen mükemmel bir adam değilim. Ya annem öyle ya bir ay olmadı ya. Bir ay olmadı sen kalktın gittin bu kadını eve getirdin. Bu kızı
Evet arkadaşlar.
Kötü bir haber duyduğunda ne dersin?
Devam ediyoruz.
Yani Allah'tan geldik ve Allah'a döneceğiz.
Emin, teşekkür edeceğin zaman ne dersin?
Allah razı olsun.
Yusuf, bir Müslüman bir Müslümanla karşılaştığı zaman ne söyler?
Selamünaleyküm.
Bir nimete kavuştuğunda ne dersin?
Elhamdülillah.
Burak, vedalaşırken ne dersin?
Allah'a emanet ol. Müslüman.
Evet arkadaşlar, yenilgim ama hiçbir şey olmaz. Şimdi yine öleceğim ama hiç sıkıntı yok. Ölümüne kadar savaşacağım. Gel buraya. Gel gel.
Söylemek istediğim şeyler çok önemli diye duygulanıyorum.
Evet arkadaşlar, öldürdüm şimdi.
Bir itirafta bulunmak istiyorum. Babamla annem boşandıktan sonra çok farklı şeyler yaşadım. Çok üzüldüm ama inşallah seneye baş...
Evet. Heh. Evet arkadaşlar, en baştan başlattık. Devam ediyoruz. Direkt kafadan vurdum.
Siz kimden izin aldınız burası için? Yol geçen hanımın karakol mu burası? Çıkın lan! Herkes çıksın işte. Çabuk, çabuk. Boşlamasın asker. Bu bir emir.
Hmm. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz iki bir yeniyorum. Gel buraya. Elime düştün. Elime düştün şimdi. Evet. Zafer.
Hadi arkadaşlar devam ediyoruz. Özür dilerim.
Ayıp ediyorsun abla.
Let's go.
Annem
Arkadaşım, arkadaşım galiba A F K, onu trolleyeceğim, bakayım oyuna girdiğinde nasıl bir tepki verecek.
Baba geç kalınca müdürün yardımcısı kızıyor.
Öldürdüm arkadaşlar. Full yeneceğim. Nasıl bir tepki verecek acaba?
Baba işte şey okulun patronu.
Yine başladık arkadaşlar. Trollemeye devam. Ve bir tane daha yendiğimde kazanıyorum.
Baba her sabah kelime öğren öğren.
Evet arkadaşlar ve öldürdüm. Ve ben kazandım arkadaşlar. Trolladım bakayım sonra oyuna girdiğinde ne yapacak?
Abla da dur diyor napsın çocuk düşerken el freni mi çeksin? Kural üç kameraman asla yardım etmez. Benim nazara geliş.
Ben madem yapamıyorum.
Arkadaşlar video bitti. Like atın, abone olun. Görüşürüz, bay bay.